Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Bangtan ve Reynmen hakkında olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. Reynmen bir canlı yayınında B T S hakkında konuştu ve B T S'i eleştiriyordu. Neden B T S'i çok seviyorsunuz? Tarzı cümleler kullandı. Armlerde bu canlı yayını görünce Reynmen'e kötü yorumda bulundular. Şimdi o videoya bakalım.
Yok. Abi B T S biliyor musun? Biliyorum, beğenmiyorum. Bana hitap etmiyor. Ve B T S'in neden bu kadar büyük bir hayran grubu var? Yani ne sebepten? Yani sadece hani sorguluyorum yani bir sorguluyorum. Hani acaba şeyden dolayı mı? Şimdi linç yiyeceğiz de.
Benim düşünceme gelirsek, sevmeyebilir ama eleştiri yapması onun sınırını aşar diye düşünüyorum. Kendisi B T S çok seviliyor dediği halde, linçleneceğini biliyor. Anlamıyorum bunların K-pop'a ne garezi var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.